İstasyon Mahallesi'nde bulunan Cemil Meriç Anadolu Öğretmen Lisesi'nde bir öğretmen ders saatinde önce Atatürk düşmanı ve Yunan hayranı Fesli Kadir olarak bilinen Kadir Mısırlıoğlu isimli vatan hainini övmüş. Buna itiraz eden Atatürk sevdalısı liseli gençlere hitaben de atamıza sınıftaki öğrenciler huzurunda alenen hakaret etmiştir. Olay yakınılan öğretmenin ders verdiği sınıfta o anda bulunan yürekli liseli evlatlarımızın duruma isyan ederek okul müdürüne intikal ettirmeleriyle açığa çıkmış. Ancak okul müdürünün tüm duyarlılığına rağmen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Manisa Valiliğinden müfettiş istemesi gerekirken Soma'dan başka bir okuldan muhakkik atanmıştır. Böylece vatansever ve Atatürk ilkelerine bağlı insanlar nezdinde olayın örtbas edileceği kanısı oluşmuştur. Bahse konu sözlerin Mustafa Kemal Atatürk'e ve manevi şahsiyetine hakaret içerdiği açıktır. Böyle bir konuşmayı yapmak beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanuna muhalefet teşkil etmektedir. Şöyle ki, iç hukukumuzda manevi kişisel değerler hem anayasa hem Türk Ceza Yasası ve hem de beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki kanun kapsamında koruma altına alınmaktadır. Anayasamızın iki, on üç, on dört ve yirmi altıncı maddeleriyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu ve on yedinci maddeleri birlikte değerlendirildiğinde hürriyetlerin demokratik bir toplumda zorunlu tedbirler niteliğinde olarak ulusal güvenlik, toprak bütünlüğü, kamu güvenliği ve düzenin korunması, suç işlenmesinin önlenmesi, sağlığın, ahlakın ve başkalarının şöhret ve haklarının korunması, gizli kalması gereken haberlerin yayılmasına engel olunması ve yargı gücünün otorite ve tarafsızlığın korunması için kanunla öngörülen bazı biçim koşullarına, sınırlamalara ve yaptırımlara tabi tutulacağı açıktır. beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki kanunun birinci maddesi Atatürk hatırasına alenen hakaret eden veya söven bir kimseye bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası öngörmektedir. Yine aynı kanunun ikinci maddesinde bu suçların birden fazla kişiye, kişinin önünde toplu olarak umumi veya umuma açık mahallelerde yapılması halinde verilecek cezanın yarı nispetinde arttırılacağını söylemektedir. Şüpheli öğretmen açıkça Atatürk düşmanlığını ve Yunan hayranlığını ortaya koymuş olan Fesli Kadir ismiyle bilinen Kadir Mısırlıoğlu'nun Atatürk'e hakaret içeren sözlerini öğrencilerle sınıf içerisinde alenen tartışmış ve bahsi geçen vatan hainini destekleyici konuşmalar yapmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkındaki kanunun ikinci maddesinde Atatürk inkılap ve ilkelerine ve anayasada ifadesini bulan Atatürk milliyetçiliğine bağlı Türk milletinin milli ahlaki, manevi, tarihi ve kültürel değerlerini benimseyen e, bir gençlik yetiştirilmesi görev olarak belirtilmişken, bu şahsın vatan haininden güzel sözlerle bahsetmesi, onu övmesi, bu vatan haininin sarf etmiş olduğu sözleri sıradan basit bir düşünce açıklaması şeklinde ta- tekrar ederek öğrencileri tahrik etmeye çalışması kabul edilemez bir niteliktedir. Şüpheli tarafından sarf edilmiş sözler tamamen toplumu kışkırtmaya yönelik, görev ve sorumlulukları gereği bir eğitimcinin topluma faydalı bilgiler paylaşmasının çok ötesinde Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi şahsiyetine alen, alenen hakaret içermektedir. Şüphelinin öğrencilerden gelen tepkiler karşısında hakaretlerine devam etmek suretiyle Mustafa Kemal Atatürk'ü kastettiği çok açıktır. Bu sözleriyle şüpheli Milli Eğitim Bakanlığı'na tabi bir öğretmen olarak resmi görevi olan Atatürk ilke ve ilkelerine bağlı öğrenciler yetiştirme görevinin dışına çıkmış, Atatürk'ün manevi hatırasına hakaret etmiştir. Şüpheli bu konuşmasıyla düşünceyi açıklama ve yayma hürriyetinin de sınırları dışına çıkmış, Atatürk'ün manevi hatırasını hiçe saymış, vatan hainliği tescillenmiş, Fesli Kadir namıyla tanınan kişinin hiçbir dayanağı olmayan sözlerini kendine referans alarak Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e iftirada bulunmuştur. Bütün bu düşünceler ışığında şikayet edilen öğretmen hakkında beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki kanuna muhalefet etmekten dolayı gerekli soruşturmanın yapılmasını sağlamak amacıyla Soma Cumhuriyet Başsavcılığına dernek olarak başvurduk. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Çok teşekkür ederiz. Şimdi dernek başkanımız Önder Bey de birkaç kelime söyleyecek. Buyurun başkanım.
Evet değerli basın mensupları, öncelikle bugünkü basın açıklamamıza icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizlerin nezdinde halkımıza da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz. Değerli arkadaşlar, Soma maalesef son dönemde hiç de hoş olmayan olaylarla Türkiye'nin gündemine gelmiştir. İşte üç yüz bir madencimizin şehit olduğu maden katliamı, kadın cinayetleri, kadına şiddet olayları, çevre katliamı gibi olaylarla hiç kimsenin hoşnut olmadığı durumlarla gündeme gelen Soma bu kez çok farklı bir olayla Türkiye'nin gündemine geldi ve bu hepimizi de derinden yaraladı.
Evet değerli dostlar, Cemil Meriç Anadolu Öğretmen Lisesi'nde bir öğretmen dersiyle hiç alakalı olmadığı halde Atatürk'e hakaret eden, Atatürk'e küfür eden, Yunan'ı öven bir Fesli Kadir denen vatan hainini övmek suretiyle sınıfta öğrencileri tahrik ederek aynı zamanda bu beyefendinin Fesli Kadir denen adamın hakaretini de son derece normalmiş gibi yorumlayarak bize göre Atatürk'e hakaret suçunu işlemiştir. Bunun mutlaka hesabının sorulması gerekmektedir. Bu bağlamda biz de bugün Atatürkçü Düşünce Derneği Yönetim Kurulu üyeleri olarak bu vatandaşımız hakkında Cumhuriyet Savcılığımıza suç duyurusunda bulunuyoruz. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına bu cumhuriyeti kuran, bu cumhuriyeti yaşatan, yoktan var eden aziz insana kim hakaret ederse, kim ona karşı kötü sözler söylerse karşısında bizi bulacaktır. Bu vatan sahipsiz değildir. Bu vatan yoktan var edilmiş milyonlarca şehidin kanıyla kurulmuştur. Bu düşünceler hukukunda sizlere son olarak söyleyeceğim şudur. Değerli arkadaşlar, bu ülkede halihazırda ezanlar okunuyor. Ay yıldızlı bayrağımız gökte gelin gibi süzülüyor. Bu ülkede yaşayan herkes hür ve özgür dolaşıyorsa bu en başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının sayesindedir. Bundan önce olduğu gibi tekrar söylüyorum. Bundan sonra ama Soma'da ama Türkiye'de her yerde bu şahsa Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden kim olursa olsun Mustafa Kemal'in askerleri olarak sonuna kadar mücadele edeceğimizi huzurunuzda beyan ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle konuyu gündeme taşıyan Eğitim İş Sendikası'nın Soma Şubesi değerli başkan ve üyelerine sekiz tane kahraman Atatürkçü liseli kardeşime ifadelerinden vazgeçmedikleri için, Atatürk'ü savundukları için ve de bugün burada bizlere destek verdiğiniz için sizin basın mensuplarına teşekkür ediyor. Hepinize sizlerin huzurunda sevgili Somalılara saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.